Ülkemizde her gün başıboş köpekler yüzünden yüzlerce saldırı vakası yaşanıyor. Bu vakaların bir kısmı ölümle sonuçlandı maalesef. Bir kısmında çok ağır yaralanmalar var. 2022 yılından bu yana 74 insan hayatını kaybetmiş. Sağlık Bakanlığı'nın raporlarına göre senede 400 bin insan kuduz riski temas yüzünden kuduz aşısına maruz kalıyor. Başıboş köpekler sadece insanlara değil diğer hayvanlara, yaban hayata, besi hayvanlarına da zarar veriyor. Biz Güvenli Sokaklar ve Yaşam Hakkı Derneği ile gönüllüler olarak 3 yıldan daha uzun zamandan beridir bu sorunun çözümü için kanun değişikliği için talepte bulunuyoruz. 20 yıldır yürürlükte olan bir kanun yüzünden hayvansever örgütlerin özellikle kısırlaştır, aldığın yere bırak, yerinde yaşat propagandası yüzünden hiçbir başarı elde edilemedi. Başarı elde etmiş bir ülke uygulaması yok dünyada. Hindistan, Tayvan gibi ülkeler ve Türkiye'de denendi bu. Bu yüzden tam ve etkin bir çözüm için bütün kamusal alanlardan, sokaklardan, kırsal alanlardan sahipsiz başıboş köpeklerin güvenli alanlara alınması gerektiğini düşünüyoruz. Talebimiz de bu yönde. Kamusal alanlarda besleme yapılmamasını talep ediyoruz. Yasalaşmasını umut ettiğimiz kanunda her türlü çözümü destekliyoruz. Güvenli alanlara alınan sahipsiz köpeklerin sahiplendirilmesi, kısırlaştırılması, aşılanması, gerekli olan bütün çözümlerin uygulanması üzere kanunun yasalaşması için şu an hazırlanmış olan kanun teklifi için hükümetimize ve meclisimize desteğimiz tamdır.
Geçelim mi arkadaşlar? Arkadaşlar geçelim işte.